Selamlar, saygılar. Ben Orhan Gün arkadaşlar. Bundan sonra kanalımın adını Orhan Gün olarak değiştiriyorum. Bundan sonraki videolarda Radiation Man gitti, Orhan Gün geldi. Kendi ismimle beni ben olarak tanıyın istiyorum. Zaten İngilizce kelimelere karşıyım ama meslekle alakalı da radyasyon olduğu için mesleğim. Yine de radyasyonla ilgili temaları kullanmaya devam edeceğim. Şimdi bugün ne mi yapacağız? Çok güzel, mükemmel taktikler vereceğim size yeşil taş biriktirmekle ilgili. Birincisi arkadaşlar, uzun süredir bunları madde madde sayacağım. 5-6 madde var. Birincisi, uzun süredir hesaba girmezseniz 2 ay civarı size mesela 6500 yeşil taşı 30 TL'ye verebiliyor. O tür bir teklif olduğunda kaçırmayın, yapıştırın, bu bir. Uzun süre hesabınıza girmezseniz bu oluyor, mutlaka kontrol edin. Hatta uzun süre girmediğiniz hesabınız varsa bakın, Supercell böyle bir teklifte bulunuyor. Bu bir. İkincisi arkadaşlar, bunu kimse çok önemsemiyor ama çok önemli nokta. Neden yeşil taş biriktiriyoruz? Bunu da söyleyeyim. Yeşil taşı şuradaki kahraman kitabını almak için. Tüccarı bir haftadır bekliyorum arkadaşlar. Lan yanlışlıkla alıverdim şimdi geçer filan diye. Sağ tarafa geldi benim burada tüccara ve kahraman kitabı aldım. Siz de aynı şekilde yeşil taşınıza 5. inşaatçıyı aldıktan sonra hiçbir şekilde ne bina yükseltmesi ne başka bir şey kullanmayın. Çok nadiren acilen laboratuvar basmanız gerekirse tüccardan inşaat kitabı alabilirsiniz. Onun dışında kesinlikle sadece kahraman kitabı alıyorsunuz. Kahraman kitabında da kesinlikle Barbar Kral'a kitap basmıyorsunuz. Ben basacağım ama ben video için şimdi basacağım. Siz kesinlikle basmıyorsunuz. Okçu kraliçe, koruyucu. Zaten kraliyet sonra geliyor. Şimdi yeşil taşla ne yapacağımızı anladınız. Ben 500'ünü aldım, 1700 olmuştum. Şimdi elimde hala iki tane daha kahraman kitabı alacak yeşil taşım mevcut. Bekleteceğim. Skin filan almayın. Skin en son arkadaşlar, zaten skinler kaybolan bir şey değil. Hiç siz skininizin kaybolduğunu gördünüz mü? Görmediniz. Ben de görmedim. Bazılarınız gibi bamya kadar önemli. Neyse. <laughs> Tövbe yarabbim. Aklıma saçma saçma şeyler geliyor ya. Şimdi madem skinler kaybolmuyor kardeşim, o zaman biz belediyemizi, hesabımızı maxlayınca skinleri alırız. Önemli olan şimdi kahraman basmak. Benim bütün kahramanlarım max, şöyle göstereyim. Bir tek Barbar Kralım 69'da kaldı. Barbar Kralı şimdi 70, arkasına hatta 71'e basacağız. Yükseltme videosu da çekeceğim. Çünkü büyülü ögelerimiz var. Hatta bir gönlüm diyor 200 yeşil taş verip şuradaki savaş kitabını da aç diyor. Ama mücadelelere de 4 gün kalmış.
4 günlük bir yükseltme bulursak en azından 4 gün sonraya sarkıtırım, 9 gün diyor. Sinsi Goblin'i versek. Ama ben Sinsi Goblin'den bebek ejderi maxlamak istiyorum. Yeşil taşa devam edelim. Konuyu saptırma lütfen. Orhan gene sapıttın gidiyorsun diyorsunuz. Dediğinizi de duyuyorum. Tamam. Bir dedik. Uzun süre girmezsek tekliften alıyoruz. Yeşil taş teklifinden bir. İkincisi. Sezona girdiniz arkadaşlar. Ödüller diyorsunuz. Bakın burada kara iksir diyor değil mi? Laps diye almayın. Ne zaman alın biliyor musunuz? Kara iksir deponuzu fullleyin. O zaman alın. Fullleyip alırsanız bakın ne oluyor. Ben iksirimi fullledim. Özellikle bu video için beklettim. Bakın fullledim. Şimdi şurada ne kadar iksir var? Bakın şimdi nasıl bedava alıyorum. Şurada bakın 500 iksir var. Al dedim. Aldı mı? Almadı. Ne dedi? Fazlalığı 5 taşa satmak ister misin? Tabii ki satmak isterim. Bastım. Sattım. Devam ediyorum. Bak bitmedi. İksir 1 milyon daha var diyor. Satmak ister misin diyecek. Evet. 10 yeşil taş etti mi? Şimdi kara iksirlere de aynısını yapacağım. Altınlara da. Sadece deponun full olmasını bekliyorum. Kesinlikle almıyorum arkadaşlar. Ondan sonra 1,5 milyon iksir var dedi. Lan 1,5 milyon iksiri kasmakta ne var? 2 savaşa basar. Bakar. Ama size 5 yeşil taşı hiçbir şey vermez. 5 taşa satmak ister misin? İsterim. Bu şekilde arkadaşlar 1254'e çıkardık bile yeşil taşımızı. Diğer depolarda fullenince diğerlerini de yeşil taşa çevireceğim. Ondan sonra etti ikinci taktik. Şimdi üçüncü taktiğimize geçiyorum. Bu da çok önemli. Bakın. İnşaatçı köyü kardeşler. Buradaki taşımız nerede? Taş madenimize girdik. Şöyle yakınlaştırayım. Taş madenim kaçıncı seviye? 9. seviye. 22 tane de depolayabiliyor. Günlük 5 tane de bura veriyor mu kardeşim? Veriyor. Şimdi abi yeşil taş yok hesabımda. Ne yok o kardeşim? Sen biriktirmiyorsun. Bak benim hesabımda sıfırdı daha ya. 15 gün önce sıfırdı. Şu an 1700 küsür taşım olmuştu. 500'ünü yeni harcadım. Kesinlikle çok hızlı yeşil taş kasılıyor. Buradan aldık mı? 3 etti bak. Sonra burası bitti mi? Bitmedi. Burayı maxlıyorsunuz mutlaka taş madenini. Ondan sonra burada aynı şekilde şu depoları fulllediniz mi? <laughs> Fulllediniz bakın. Burayı da fullerseniz inşaatçı altına aldığınız zaman fazlalığını taşa satıyorsunuz. Burayı da max durdurun. Burayı da taşa satıyorsunuz arkadaşlar. Benim köyüm diğer tarafta max. Sürekli her geleni yeşil taşa çeviriyorum. Bitti mi? Bitmedi. Beşinciye geçiyorum. Beşinci nedir? Buraya düşen çar çöp. Bakın tertemiz. Sürekli taşa çeviriyorum çünkü. Siz de buraya düşen çarı çöpü aynı şekilde buradaki çarı çöpü şöyle kaldır diyorsunuz. İptal dedim. Bu şekilde alıyorsunuz arkadaşlar.
Kaç oldu? 6 oldu. Başka nereden yeşil taş alırım? Evet, en çok yeşil taş verenlerden biri. Ama sakın yeşil taşlarınızı harcamayın. Bina yükseltmesine, ganimete harcamayın. 2 dakika erken bitecek diye harcamayın. Bu zaten uzun soluklu bir oyun. 5 saat için taş harcamayın. 10 dakika için taş harcamayın. Ben bazen video için harcarım. Onun dışında asla harcamam. Bakın. Geçen ben 1000 yeşil taş bedava aldım diye paylaştım size. <laughs> Ağzım kemçildi. Şimdi şuradan da taş gelecek. Bakın 250 taş. Zaten 250 de elimde var. 1000'in küsürü olarak 1500 olacak. 3 kahraman kitabı daha. Bakın klan oyunlarından 100.000 puan kazan. Kaç almışım? 98.000. Bu klan oyunlarında zaten 4000'i yapacağım. Oldu mu bana 1500 taş? Oldu paşam. İşte bu şekilde arkadaşlar bütün taş kasmanızı yapabilirsiniz. Aklıma gelen varsa söyleyeceğim. Vardır daha yeşil taş alacağımız. Nedir o da? Şu büyülü ögelerden. Bakın şuraya bedava şey geliyor bazen. Eğitim iksiri. Gel baba buraya, eğitim iksirini sat. 10 taş aldın mı? Aldın. Bu da 7. bak. Bitmedi ya. Daha onların dışında kahraman kitabıydı, cartıydı, curtuydu. Zaten kahraman kitabı satılmaz. Bak inşaatın max mı? Belediye 14 müsün? Herhangi bir kitaba ihtiyacın yok mu? Sat baba 50 taş. Bunları saymıyorum. Ben satmam asla. Sadece fazlalıksa satarım. Onun dışında asla satmam. Rünler veriyor klan oyunlarında. Şu inşaatçı altını, iksirini ve rününü kesinlikle taşa çevirin. Sakın hiçbir şekilde kullanmayın. Eğer şeyinizi 6. inşaatçı için çalışmıyorsanız onlardan da alıyorsunuz. Madalyanız fazlaysa zaten bunları da satarak alıyorsunuz. Bu öge sende yok dedi. Mesela bakalım buradan ne kadar veriyor. Ben zaten bir tane savaş çekici alacaktım. Alalım. Savaş çekicini aldım. Büyülü ögeler dedim. Büyülü ögelerden tıkladım. Sat dedim. 100 yeşil taş. Yani ne demek? 100 yeşil taş. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Tabii ki köyünüz max değilse asla onları satmayın. 1000 yeşil taş satılsa gene satmam çünkü. Şimdi arkadaşlar ben normalde bu videoyu klan savaşlarımı da yapacaktım. Ama video biraz uzadı. Ben bu kadar uzayacağını bilmiyordum.
Bir solukta bitecek.
Arkadaşlar savaşı iptal ettim. Bir videoda hem yükseltme hem de yeşil taş nasıl kasılır videosu olsun istedim. Sıkıcı da olmaz video. Zaten hızlı hızlı yaptım. Şimdi elimizde bir tane büyü kitabı var. Büyü kitabıyla yıldırım büyümü ben maxlamak istiyorum. Artık büyülerimizden tek bir tane kalsın. Yazık oldu. Bu kadar 10 günlük yükseltmeye de kitap harcamam normalde ama elimizde varken kullanalım dedim. Geriye ne kaldı? 12 milyon. 12 milyondan önce şimdi de bir tane de ne çekicimiz var? Ya bir şey diyeyim mi?
Ben buna bebek ejderi değil de şu mancını maxlayacağım. Çünkü çok lazım arkadaşlar. Kara saldırılarında çok kullanıyorum. Alev atıcıyı maxlıyorum arkadaşlar. Maxladım gitti lan. Çok düşününce iptal ediyorum çünkü. Şimdi geriye ne kaldı? Bebek ejder. Bebek ejderi aslında 2 gün sonra basabiliriz. 4 gün sonra. 4 güne kadar yükseltme ne var? 8 gün var. Böyle kara iksirden. 4 gün var. Tamam. Biz buradan iskeleti verelim. 4 gün sonra hem laboratuvar boşta durmamış olur. Daha kısa sürecek bir şey yok zaten. Aha, bir şeyi unuttum. Buz golemi. Tamam. Kitapla buz golemini maxlayalım ya. Bebek ejderi biraz daha oyalayalım. Şu kaç gün? 11 gün. 10 10. Tamam. İskeletimi bastım. 5 gün sonra, 4 gün sonra yükselir. Biz de mis gibi şeyimizi yaparız. Başka elimde zaten buna benzer kitaptır, çekiştir, büyüdür var. Kahramanımız var. Bir tane de hatta şuradan kahraman kitabı alalım. Aldım lan. Video için değer. Bütün şeyimizi bitirdik, madalyamızı. Evet. Barbar kirelimizi öncelikle kitapla basacaktım ki. Ne oldu? Kara iksirimizi laboratuvara harcadığımız için kalmadı. O zaman biz de çekici vuralım. Bir sonraki seviyeye yollayalım. En azından çekiçle yollamış olduk. 70. seviyeye çıkarsak özelliğimiz de yükseliyor. Barbar kralımız bir sonraki seviyeye hayırlı olsun. Görünümü değiştir. Güzel bu görünüm. Bu kalsın. Skinim var burada. 2 tane. Kraliçede de bayağı skinim var. 3 tane de burada skinim var. Yeah. Tamam. Yükseltmelerimiz galiba oldu. Aynen. Ya kara iksir ürünüm var da 200.000 kara iksir boşa gönderilemez. Asla yapamam bunu. İzlediğiniz için çok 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 sağ olun. Umarım faydalı olmuştur. Bunu isterim. Onun dışında sizden bir isteğim yok. Bir avuç insanız. Like'ınızı esirgemeyiniz. Hoşçakalınız.